Çok bekletmedim umarım hocam.
Nasıl yani? E, sen şimdi benim öğrencim.
Evet, kabul ederseniz. Oturabilir miyim? Yoksa geç kaldığım için tek ayak üstünde mi bekleyeyim? Tamam, olur.
Yapma şöyle şeyler. Otur hadi.
Sağ olun hocam.
Rüzgar hadi. Tamam çabuk ol biraz.
Ya nasıl ya? Sen hemen nasıl öğrendin bunu?
Gizli güçlerim var benim.
Sesinden de tanıyamadım.
Bırakalım şimdi detayları da. Borcum ne olacak? Ne zaman başlıyoruz? Yani saat ücreti falan mı olacak?
Ya onlar kolay. Hallederiz bir şekilde. Sen gerçekten ders alacak mısın?
Tabii ki. Böyle güzel, zeki bir İngilizce öğretmeni bulmuşum. Kaçırır mıyım bu fırsatı?
Kardeşlerim de burada biliyor musun? İlk öğrencimle tanışmak istediler. Gelirler birazdan.
Tamam, ufaklıkla tanışmıştık zaten. Gerçi biraz stresli bir gündü ama
Ben hayatımda bu kadar korktuğumu hiç hatırlamıyorum. Ya resmen Rüzgar benim yüzümden kaybolmuştu.
senin yüzünden falan değildi. Hadi. Şimdi biraz neşelen. Biz programımıza bakalım.
E sonunda yani. Al bakalım.
O zaman ilk önce program yapalım. Sonra da...
Pardon. Alo? Pardon küçük arkadaşım, işle ilgili.
Hani nerede öğrencin?
Gelir birazdan. Telefon çaldı da.
Ha. Varmış yani gerçekten bir öğrencin ha?
Var. Hem de kim bil bakalım.
Uf, Maya nereden bileyim? Kimmiş?
Benim şu turist vardı ya.
Hadi canım.
Evet.
E nereden duymuş peki?
Ya ne bileyim ilan asarken falan gördü herhalde.
Hmm. İngilizce dersi falan bahane. Asılma durumları var sanki ha?
Ee, nerede kaldı peki?
Alo? Bakıyorum da kaçtın hemen ilk dersten.
Çok özür dilerim hocam. Acil bir iş çıktı, gitmem lazım.
Anladım. Sorun değil.
Tamam. En yakın zamanda arıyorum seni.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne olmuş?
Acil bir işim çıktı dedi. Arayacakmış.
İyi tamam. Başka bir zaman tanışırız artık. Eve gidelim. Hadi Rüzgar.